En büyük olaylarınızı en yakınlarınızdan yaşarsınız. Yani aile ve akraba en büyük sınav yeriniz. Çünkü sizdeki her türlü değişim, her türlü olay birinci derecede en yakınlarınızın düşmanlığıyla noktalanır. O yüzden mesela bütün peygamberlere bakın, kendi bulundukları yerlerde değil, başka yerlerde esasında kavimlerini kurmuşlardır. Sonra gidip diğer tarafı geçmişlerdir. Ya da bütün filozoflara bakın, hepsi sürülmüşlerdir ya da gitmişlerdir başka yerlere. Hep başka yerlerde oluşmaya çalışmışlardır. Siz full bir olgunluğa geçtiğinizde, tam bir canlı yaşaya geçtiğinizde çevrenizdeki insanlarda rahatsızlık oluşur. Çünkü onlar da kendilerindeki rahatsızlıkları ve yanlışlıkları görmeye başlarlar. Ve size saldırmaya başlarlar. Bütünlüğü olan insana saldırırlar. Çünkü bütünlüğü olan bir adam senin zayıflıklarını ortaya çıkarır ve sevilmezsiniz. Halbuki her gün evde öfkeyle beraber kavga olsa karşılıklı o kadar sıkıntı yoktur. Ama diğer insan Buda gibi durmaya başladığında öfkeli insan iyice kendini sorgulamaya ve kendine bakmaya başlar. Nedeni bundan kaynaklanır.